Arkadaşlar merhaba. Bugün dört Eylül Perşembe. Hepinize iyi günler. Şirketlere ve gündeme ait haberleri, gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Önce e, bu sabah yurt dışı piyasalarını bir sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Yurt dışı piyasalarında risk iştahı karışık. A B D vadeli piyasaları yataya yakın arkadaşlar, şu anda işlem görüyor. Çin tarafı yüzde iki nokta dokuz ekside, Hong Kong yüzde bir nokta iki civarında ekside, Japonya'da yüzde bir buçuk civarında artıda işlem görüyor. Dün BIST yüzde işlem hacmi arkadaşlar yüz elli iki milyar T L oldu. Açığa satış işlem hacmi de BIST yüzde on üç milyar dokuz yüz seksen iki milyon T L oldu. BIST ellideki işlem hacmi de yüz otuz milyar T L oldu. Yani son dönemlerde e, borsamızdaki işlem hacimleri yüksek. Şirket haberlerinde ebebek mağazalarını ziyaret eden sayı Ağustos'ta dört milyon beş yüz doksan bin kişiye yükselmiş arkadaşlar. Yine Özata Denizcilik hakim hissedarı Özata Tersanecilik kısmi bölünme kararı almış. Tedbir getirilen hisselerde de Sümer Varlık paylarında dört Eylül iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden seans başından üç Ekim iki bin yirmi beş tarihli işlemlere seans sonuna kadar açığa satışa ve kredi işlemlere konu edilemeyecek. Dün enflasyon rakamları açıklandı. TÜİK tarafından açıklanan verilere göre Ağustos ayında enflasyon yüzde bir nokta yetmiş beş olan piyasa beklentisinin biraz üzerinde yüzde iki nokta sıfır dört geldi arkadaşlar. yüzde bir nokta yetmiş beş bekleniyordu. Genel piyasa beklentisi bu yöndeydi. yüzde iki nokta sıfır dörtlük bir TÜFE rakamı açıklandı. Baz etkisinin desteğiyle de yüzde otuz üç nokta elli iki seviyesinde bulunan on iki aylık enflasyon yüzde otuz iki nokta doksan beş seviyesine geriledi. Böylece yıllık enflasyonda geri çekilme serisi on beşinci aya taşınarak dezenflasyon sürecinin devam ettiğini gösterdi. Önümüzdeki aylara baktığımızda ise geçen yılın Eylül ayında TÜFE'deki artış yüzde iki nokta doksan yedi olarak gerçekleşti. Yani önümüzdeki ayki enflasyon rakamının yüzde iki nokta doksan yedinin altında gelmesiyle beraber yine yıllık enflasyonda düşüş devam edecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani sürpriz bir gelişme yaşanmazsa enflasyonun yılı yüzde otuzun altında noktalama ihtimali yüksek gözüküyor. Son açıklanan piyasa katılımcıları anketinde de yıl sonu enflasyon beklentisi yüzde yirmi dokuz nokta altmış dokuzdu.
Enflasyon rakamına anlamlı bir tepki vermeyen dolar T L kuru hafif yukarı yönlü eğiliminde dün de sürdürdü. Geride bıraktığımız ay kurdaki yükseliş yüzde bir nokta iki oldu. Önceki gün C H P İstanbul Kongresi'nin iptal edilmesiyle baskının sert şekilde arttığı Borsa İstanbul dün de güne zayıf bir eğilimle başlarken bist yüz açılışın hemen ardından enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla beraber yüzde ikinin üzerinde eksiği gördü. Bu sebeple pay piyasasında açığa satış yapılabilen işlem sırasında açığa satış işlemlerinde seans sonuna kadar yukarı adım kuralı uygulandı. Günün devamında endekste kayıpların yüzde iki nokta dört seviyesine kadar ulaştığını gördük. Siyasi haber akışının yarattığı baskı sebebiyle hisse senetlerinin bir süre daha yüksek hareketliliği görmemiz sürpriz olmayacak arkadaşlar. Ve bu ay on beşinde de C H P'nin bu sefer kurultay davası var on beş Eylül'de ve yine bizde e, bu ay on birinde arkadaşlar on bir Eylül'de Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Yine on bir Eylül'de Avrupa Merkez Bankası'nın da faiz kararı var. Yine bu ay on yedi Eylül'de de A B D tarafında Fed'in faiz kararı var. A B D tarafında da Trump'ın e, görevden aldığı kişiler var. Bundan dolayı Fed'in bir taraftan bağımsızlığı A B D tarafında sorgulanırken Eylül ayında da faiz indirimi bekleniyor arkadaşlar A B D tarafında. Ve yine yarın A B D tarafında önemli verilerden biri, yani Fed'in önemli takip ettiği tarım dışı istihdam rakamları yarın açıklanacak. Yani tarım dışı istihdam rakamlarının açıklandığı saatlerde e, borsalarda hareketlilik yüksek olabiliyor arkadaşlar. Bundan dolayı yarın açıklanacak e, A B D tarafındaki veriler de önemli. Dün bir bilanço açıklandı. Kuva Gıda arkadaşlar. Kuva Gıda iki bin yirmi beş yılı altı aylıkta konsolide net dönem karı elli beş milyon T L oldu. iki bin yirmi dört altı aylıkta net zarar şirketin kırk altı milyon sekiz yüz seksen sekiz bin T L'ymiş. Ons altın tarafına baktığımızda yedi günlük yükseliş serisiyle en son geçtiğimiz gün üç bin beş yüz yetmiş sekiz dolar seviyesinde rekor tazeledi. Piyasalar bugün Asya seansında kar satışlarını gündeme getirdi. Düşüş gören ons altın bu sabah üç bin beş yüz otuz dolar bölgesinde işlem görüyor. Şimdi altındaki yükselişle alakalı arkadaşlar, e, F E D tarafında bu ayın on yedisinde toplantı var. Faiz indirim bekleniyor. Bu faiz indirim beklentisi altındaki yükselişi tabii ki tetikliyor.
Yine e, Fed'in bağımsızlık konusunun tartışmaya açılması, Çin'in askeri gösterisi ve Rusya-Ukrayna arasındaki gerilimin korunması gibi jeopolitik gelişmelerde altının yükselişini destekleyen faktörler oldu. Fed üyelerinden de faiz politikası konusunda temkinli ifadeler gelmeye devam ediyor. BIST yüz endeksi dünkü işlem gününe yüzde sıfır nokta sıfır yedi puanlık düşüşle başladı. Ancak seans başlangıcının ardından beklenti üstüne gelen enflasyon verileri sonrasında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın on bir Eylül'de yapması düşünülen faiz indirim oranına dair azalan beklentilerin bankacılık endeksindeki şirketlerin hisselerine sert satışlar getirmesinin etkisiyle endekste on bin altı yüz on iki nokta otuz bir seviyesine kadar hızlı düşüş gördük. Düşüşün yüzde iki oranına ulaşması sebebiyle açığa satış yapılabilen işlem sıralarında seans sonuna kadar yukarı adım kuralının devreye girmesi kararlaştırıldı. Kapanışa doğru kısmen toparlanan endekste günün sonuna yüzde bir nokta yirmi dokuz oranında düşüşle on bin yedi yüz otuz yedi nokta altmış sekiz puandan günü noktaladık. İşlem hacmi bakımından bakıldığında önceki gün görülen tarihin, borsa tarihinin dördüncü yüksek seviyesinden elli altı nokta bir milyar T L'lik işlem hacminde sert bir düşüş yaşandı ve işlem hacmi yüz elli iki nokta altı milyar T L civarında gerçekleşti. Endekse puan bazında en fazla negatif etki eden şirket hisseleri Akbank, Yapı Kredi Bankası ve İş Bankası oldu. Bankalar önderliğinde dün bir düşüş oldu. Ama işlem hacimleri bakımından bakıldığında endekste hala ilginin yüksek olduğunu görüyoruz. İşlem hacimlerinde bir yükseliş var arkadaşlar. J P Morgan Ağustos ayında enflasyonun beklentilerin üzerinde gelmesinin ardından bu Eylül'deki toplantıda normalde üç yüz baz puanlık bir indirim bekliyorlardı ama şu anda o faiz indirim beklentilerini iki yüz baz puana düşürdüler. Yani genel beklenti bu yönde oldu arkadaşlar. üç yüz baz puan kurumlar indirim bekliyorlardı Merkez Bankası'ndan. E, ama şu anda bu faiz indirim beklentisini iki yüz baz puana düşürmüş durumdalar. Yine Morgan Stanley de aynı şekilde Eylül faiz indirim beklentisini üç yüz baz puandan iki yüz baz puana çekti. Türkiye'nin Ağustos ayında ihracatı yüzde sıfır nokta dokuz azalışla yirmi bir nokta sekiz milyar dolar olarak gerçekleşirken aynı dönemde ithalat yüzde üç nokta dokuz azalışla yirmi beş nokta dokuz milyar dolar olarak gerçekleşti. Böylece on bir ay sonra ithalat gerilemiş oldu. Dış ticaret açığı ise yüzde on altı nokta yedi azalışla dört nokta on yedi milyar dolar seviyesine gerileyerek son kırk altı ayın en düşük seviyesine indi. Bugün sermaye artırımı gerçekleştirecek şirketlerde Arzum var, Y Yapı var ve Binho'nun arkadaşlar sermaye artırımı bugün gerçekleşecek.
Yani Arzum'da e, bugün yüzde yüz oranında bedelli sermaye artırımı kapsamında üç yüz milyon T L'den altı yüz milyon T L'ye çıkarılacak sermaye için yeni pay alma hakları bir T L nominal fiyattan on sekiz Eylül iki bin yirmi beşe kadar kullandırılacağı açıklandı arkadaşlar. Yani Arzum'da bedelli sermaye artırımı, bu şirkete yatırım yapanlar süreci muhakkak takip etsinler. Binho'da arkadaşlar şirket bugün sermayesini yüzde iki bin altı yüz kırk beş oranında bedelsiz artırarak kırk yedi milyon T L'den bir nokta üç milyar T L'ye çıkaracak. Y Yapı'da şirket bugün başlayan yüzde yüz bedelli sermaye artırımı kapsamında sekiz yüz elli iki buçuk milyon T L'den bir nokta yedi milyar T L'ye çıkarılacak sermaye için yeni pay alma haklarını bir T L nominal fiyattan on sekiz Eylül iki bin yirmi beşe kadar kullandırılacağını açıkladı. Yani Y Yapı'da da bedelli sermaye artırımı var. Bundan dolayı bu şirketlere yatırım yapanlar süreci muhakkak takip etsinler. Bugün genel kurul toplantısı olan şirketlerde Akdeniz Yatırım Holding'in olağan genel kurul toplantısı var. Yine Ege Plast, Ege Plastik'in olağan genel kurul toplantısı var. Mazhar Zorlu Holding'in de bugün olağan genel kurul toplantısı var. Dün gece P C İletişim'in pay geri alım haberi paylaşıldı. P C İletişim bu şirket arkadaşlar dün Borsa İstanbul'da pay başına ortalama yirmi beş T L kırk kuruş fiyattan on bin lot P C İletişim payını geri almışlar. Yine şirket haberlerinde Horoz Lojistik arkadaşlar, şirket küresel e-ticaret platformu Temu ile Türkiye'de gerçekleştirilecek ürün teslimatlarına yönelik hizmet vermek üzere yeni bir işbirliği anlaşmasına vardığını açıkladı. Yine Kaplamin'le alakalı haberde Kaplamin şirket sermayesinin yüzde seksen üçünü temsil eden payların on sekiz nokta dokuz milyon dolar bedelle devri için sözleşme imzalandığını açıkladı. Pay devri Rekabet Kurulu onayının ardından tamamlanacak arkadaşlar. Evet, haberler böyle arkadaşlar. Şirketlere ve gündeme ait haberleri, gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Gün içerisinde yine önemli gelişmeler oldukça kanalda sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.